Yüce dinimizin ilk emirlerinden bir tanesi okumaktır. İkra, bismi rabbikellezî halak şeklindedir. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak hem kendimiz okuyacağız hem de yeni neslimize, gelecek çocuklarımıza okumayı öğreteceğiz. Evvela çocuklarımıza okumayı öğretmek için kendimizin okuması lazım. Sürekli elimizde, koltuğumuzun altında birer kitapla çocuklarımıza, neslimize kendimizi göstermemiz gerekiyor ki onlar da bize bakarak e, okumalarını sağlamaları gerekiyor. Bizim okumadığımız, yani ebeveynler olarak, büyükler olarak okumayan bir toplumda çocukların okumasını beklemek abeste iştigaldir. Okumak önemli bir e, görevdir Müslümanlar için. Ancak e, okuduğumuz kitapların, okuduğumuz yazıların, yani okuduklarımızın ehemmiyeti de son derece önemlidir. Neyi okuduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Çocuklarımızı, neslimizi, geleceğimizi okumaya yönlendirirken ellerine okumaları gereken kitapları da tutuşturmamız gerekiyor. Bu vesileyle biz hem okumayı sevdireceğiz, öğreteceğiz, hem de neyi okuyacaklarını kendilerine belleteceğiz. Dolayısıyla ben şöyle bir e, örnekle e, örneklendireyim. Bizim herhangi bir lokantaya gittiğimiz zaman parasını vererek oturup yemek ısmarladığımız zaman gelen yemek midemize dokunacak ise biz o yemeği yemeyiz. Parasını vermemize rağmen. Dolayısıyla beynimize dokunan kitaplar da olabilir. O halde biz hem kendimiz hem de neslimizi okuduklarımızın bizim itikadi anlayışımıza, yani inancımıza, yani dinimize, Peygamber Efendimiz'e, Allah'ın bizden istediği davranışlara ters olan şeyleri de ayıklamak gerekiyor. Yani pirincin içerisindeki taşı ayıklamadığımız zaman dişlerimizin kırılma olasılığı her zaman yüksektir. O yüzden okuduklarımızı ya da neslimize okuttuklarımızı da ayıklayarak okutmak gerekiyor. Teknoloji bizim hayatımızın bir parçası haline gelmiş vaziyette. Dolayısıyla teknolojiden bağımsız bir şey düşünmek pek artık mümkün değil. Bizim şu anda yaşamakta olduğumuz çağ teknoloji çağı. Dolayısıyla kendimizi hiçbir şekilde teknolojiden e, soyutlayamıyoruz. Teknoloji bir şekilde hayatımızın e, her tarafını kaplamış vaziyette. O, yüzden, o yönüyle de e, okumalarımıza da etki ediyor. Ancak e, bu aletlerin de özellikle e, kendisini kontrol edemeyen gençler üzerinde e, zaman zaman olumsuz etkiler e, oluşturabiliyor. O yüzden e, çocuklarımıza teknoloji üzerinden okumayı sağlayacak isek eğer e, kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani e, zaman zaman bakıyorsunuz ki Teknolojiyi üreten kesimler bir olumlu bir şeyi bize verirlerken içine on beş tane de olumsuz şeyi katarak bize veriyorlar. Biz bu yönüyle e, teknoloji aletlerini kullandığımız zamanlarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle çocuklarımız, özellikle yeni neslimiz üzerinde bu olumsuz etkileri en aza minimize ederek e, bu okumayı sevdirmemiz ve yürütmemiz gerekiyor. Her bir bireyin kendisine ait zamanını, yaşına ait sergilemesi gereken davranışlar vardır. on sekiz yaşından gün almamış bir, bir bireye biz ehliyet vermiyoruz. Ehliyet vermiyor olmamızın bir sebebi vardır. on sekiz yaşından küçük bir birey herhangi bir sıkıntı anında kendisini kontrol edemiyor. Kendisini kontrol edemeyen bir birey karşıdan üzerine üzerine gelen bir sürücü, bir araç gördüğünde panikler, olmayacak kazaya sebebiyet verebilir. on sekiz yaşından gün almamış bir bireye biz ehliyet vermiyoruz. Her türlü e, nifakı, şirki, küfrü bu teknolojik aletler içerisinde bize sunan e, bir kesimle karşı karşıyayız. O halde biz teknolojik aletlerle kitaplara ulaşırken kişinin durumunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yani benim çocuğum ya da ben ya da muhatabım kimse bu kişinin karşısına çıkan gayri İslami, gayri ahlaki unsurları da ayıklayabilmesi lazım. Ayıklayamıyorsa, eğer böyle bir yetkinliği yoksa vermiş olduğumuz her teknolojik bir alet, tabirimi caiz görün, birer bombaya dönüşecektir. O yüzden neyi, nereden, nasıl ulaşacağını öncelikle çocuklarımıza, neslimize öğretmek gerekiyor. Sonra kontrollü bir şekilde bu teknolojik aletlerden faydalanmasını bekleyebiliriz.